E-girişim'den merhaba. Yanımda Türkiye'den çıkan bir proje, yaklaşık üç yıldır üzerinde çalışıyorlar. AirCar'ın kurucusu Eray Altunbozar bize AirCar'ın hikayesini anlatacak. İlk bu fikir nasıl ortaya çıktı? Bir anlatır mısın?
Fikir şöyle ortaya çıktı. Aslında iki bin on yedinin sonlarıydı ilk fikrin ortaya çıktığı zaman. Dünyada da birkaç tane üzerine çalışan firma vardı. Açıkçası ben de Türkiye olarak bu sefer geride kalmayalım, e, zamanında başlayalım bu ileri teknolojileri diye e, AirCar'ı başlattım. Oradan da buraya kadar geldik.
Yani AirCar'ı başlattım diyorsun da bu bir uçan araç. Yani yakın tarihte iki bin yirmi üçü planlıyorsunuz. Uçuracaksınız. Bu insan taşıyacak. Hani basit bir proje değil. Yani nasıl aklına geldi bunu hayata geçirdin? Yani fikri ilk kimlerle paylaştın? Sana ilk kimler inandı?
Aslında genel olarak e, bu araçlar elektrikli ve elektrikli arabaların batarya teknolojilerini ilerletmesiyle aslında biraz daha hayatımıza girebilir bir hale geldi. Aynı zamanda drone teknolojileri, drone kontrolcüleri gelişmişti. E, kompozit teknolojileri havacılıkta ileri derecede kullanılmaya başlamıştı. Bütün bunlar elektrikli motorlar yine zaten uzun yıllardır hayatımızda var. E, bunların bir araya geldiği zaman zaten bu araçlar ortaya çıkmaya başladı. Aslında bizim bulduğumuz veya AirCar olarak icat ettiğimiz bir şey değil. İnsanlığın uzun yıllardır hayal ettiği, uçan arabalar çağının başlamasını beklediği, belki de son yüz yıldır beklediği bir konu. E, sadece teknoloji bunu mümkün kılabilir olduğu noktadan sonra biz de o anda doğru zamanda doğru işe başladık.
Şu anda da zaten Bilişim Vadisi'ndeyiz. TOGG'un da merkezindeyiz.
Evet, bizim de merkezimizdesiniz.
Hani Türkiye'den icat çıkar mı?
<laughs>
Evet, çıkarın örneklerinden biri.
Evet, yani biraz bizim e, ülkede Türkler yapamaz, edemez gibi bir algı vardı. Yavaş yavaş kırılıyor bu. Bu da bir örneği. Ben bir girişimciyim. E, tek başıma şirketi başlattım. Ondan sonra iş ortaklarıyla ve e, ekibimle birlikte işi ileriye götürdüm. Büyük yatırımlar, ciddi yatırımlar, teşvikler almadık bugüne gelene kadar. Tamamen bir girişimcinin böyle bir işi yapabileceği ve bunu burada Türkiye'de yapabileceğinin de bir örneği olmuş oldu. Bu aracı Nurus'la birlikte yaptık. Yazılımını Softec yapıyor. Motorları yine yerli bir M D S motor diye bir firmamız yapıyor. Tasarımı bize ait, şey, üretimi, şasisi, bütün analizleri, tasarımları bize ait. Bir ekosistem kurmaya çalışıyoruz Türkiye'de. Bu tek başına bir startup'ın çıkıp yapabileceği bir konu değil. Zaten şu anda Air Taxi Kongresi'ndeyiz. Buradaki bütün katılımcılar bu ekosistemin bir paydaşları. E, verifportlar var, regülatörler var. Dünyanın her yerinden buraya geldiler. Aslında bu konu sadece Türkiye'ye de özel değil, global bir çalışma gerektiriyor. E, biz de onun bir parçası olarak burada çalışmalara devam ediyoruz.
Genelde bu tarz projelere girişildiğinde ya da duyulduğunda hep şey sorusu sorulur. Yerlilik oranı nedir?
Bu araçtaki yerlilik oranı için ne diyebiliriz?
Tasarımı bize ait. E, yurt dışından satın almadık. E, dış tasarımı, aerodinamik analizleri, yapısal tasarımları, motorları e, bize ait, yazılımı bize ait. Şu anda dışarıdan aldığımız sadece pervaneler var, onları da üretime geçiyoruz. E, uçuş kontrol kartı var, onu da üretmek için çalışmalar yapıyoruz. E, batarya seller şu anda yurt dışından geliyor, paketlemeyi burada Aspilsan'la yapmayı planlıyoruz. Aslında böyle baktığınızda yüzde doksana yakın şimdiden diyebiliriz.
Bu araç şimdi tam olarak hangi alanlarda kullanacak? Yani bundan birkaç yıl sonra böyle günlük hayatta görebilecek miyiz?
Birkaç yıl sonra görmeniz güç. Uçuş testlerinde görebilirsiniz. Ee, önümüzdeki sene aslında iki bin yirmi üçte insanlı testlere başlamayı planlıyoruz. E, ama bunlar biraz daha experimental uçuşlar olacak. Yani tecrübelediğimiz, aracı test ettiğimiz uçuşlar olacak. Bunlar tamamlandıktan sonra, belli bir saat uçtuktan sonra ve sistemin tüm güvenliği sağlandıktan sonra da servise almayı planlıyoruz. iki bin yirmi beşten önce olması çok gerçekçi değil. Zaten bu konferansın da bütün konuşma konuları ne zaman olacak? Biz bunu ne zaman yapabileceğiz? iki bin yirmi beş yirmi altı uygun bir tarih gözüküyor.
Böyle bir aracı geliştirmek, yani ilk fikrin doğuşundan insanlı güvenli uçuşa geçene kadar ne kadar bir zaman dilimi lazım?
Genelde bu tarz, bunlar yeni teknoloji. Şu ana kadar hiç kimse e, sertifikasyonu ile birlikte gerekli güvenlik önlemlerini tamamlayamadı. Çalışıyorlar. Biz de uçuş yapıyoruz. Bugüne kadar altmış beş tane uçuş yaptık. Yeterli değil. En az bin bin beş yüz saatin çok temiz ve düzgün geçmesi gerekiyor. E, ama bu, bu bir otomobil gibi e, parçaları bir yerden alabileceğiniz veya bir başka markayı alıp söküp e, tersine mühendislik yapabileceğiniz bir konu değil. Herkes farklı bir yerden yaklaşıyor konuya. E, parçaları bulamıyoruz, bulamadığımız zaman üretiyoruz. O yüzden bütün bunların testlerinin bir sistem olarak yapılması biraz zaman alacak. iki bin yirmi beş yirmi altı dememin nedeni de o aslında.
üç yıl önce fikrin, yani fikrin doğuşu beş yıl önce ama üç yıldır ciddi çalışıyorsunuz.
beş yıl ama üç yıldır ciddi çalışmalar yapıyoruz.
O günden bugüne sizi en çok zorlayan şey neydi? Yani eminim hani donanım girişimisiniz, yeni bir teknoloji, uçan teknoloji. Hani başınıza neler geldi bu süreçte?
Bunun en zor yanlarından bir tanesi aslında insanların psikolojik bariyeri. İnsanlar buna çok yanaşmıyor, anlamıyorlar bunun geleceğini. Ülke olarak da çok ileri teknolojiyi kullanan veya üreten bir ülke olmadığımız için bu hikayeler bizde maalesef yok. Ee, bu yüzden iş ortakları bulmakta zorlandık, yatırım bulmakta zorlandık, e, finansal kaynak yaratmakta zorlandık. Bundan dolayı da ekibi büyütmekte zorlandık. E, ama vazgeçmedik, buraya kadar geldik.
Yani senin dediğim gibi belki bir gün para bulursun, teknoloji bulursun, her şeyini bulursun ama hani asıl o insanları ikna etme olayı var ya, yanına iş ortağı alınca ya bu uçar mı? Bu soruyu duymuşsundur.
Yani evet, bu uçar mıyı duyuyorduk.
Gerçekten uçacak mı? Buna inanıyor musun diyenler oldu mu?
Oldu, artık gelin buyurun Bilişim Vadisi'nde beraber uçalım diyorum. Konu kapanıyor.
Aynı olay şeyde de olmuştu, togg'da da olmuştu. İşte biz de geçen gün togg'un merkezini gezdik. Evet, gerçekten yapılmış bir araç var.
AirCar gerçekten yapılmış bir araç.
Doğru. Doğru.
E, önümüzdeki süreçte hedefler neler? Yani e, belli bir aşamaya gelmiş. Donanım tamamlandı mı? Yani ben tamamlandı gibi görüyorum şu an.
Şu anda tasarım e, yaklaşık olarak e, sonlanmış gibi duruyor. Bundan alt komponentlerde çalışmalar yapıyoruz. Onları yerlileştirmeye çalışıyoruz. E, kalitelerini arttırmaya, istediğimiz standartlara uydurmaya çalışıyoruz. Ama şu anda e, çok kısa bir süre içerisinde e, var olan şekliyle de insanlı uçuşlara geçmeyi planlıyoruz.
Şeyi merak ediyorum. Tasarımı yaparken nereden ilham aldınız?
Aslında tasarımı yaparken benim e, aklımda olan şey aslında bir hava aracı ama bu otomobilin e, muadili olarak yavaş yavaş hayatımıza girecek. İkisi de uzun bir süre e, varlıklarını sürdürecekler ama e, insanlar otomobillerini seviyor, arabalarını seviyor, bir bağ kuruyorlar. Eskiden onu atlarla yaparlardı, şimdi arabalarıyla yapıyorlar. E, AirCar'ın da aslında hem aerodinamik olarak, yani mühendislik olarak çok iyi bir çalışma olmasını planlamıştık. Aynı zamanda da e, bir, bir yere indiği zaman solda bir lüks bir araba varsa, bir spor araba, bir İtalyan arabası varsa, sağda AirCar varsa insanlar çevresinde AirCar'a baksın gibi bir e, tasarımsal yaklaşımımız vardı. Çok iyi aerodinamik değerleri var. Gördüğüm kadarıyla da beğeniliyor. AirCar'ın e, muadillerine göre, multikopterlere göre en uzun uçuş süresine sahip olacak. Full otonom olacak. Full otonom sistemlerin birçoğu yazıldı prototip aşamasında. E, onun süreçleri devam edecek. E, yani tam otonom, paylaşımlı, elektrikli, şehir içinde istedi- istediğimiz menzile ulaşabilen bir hava aracı olacak ve tabii ki güvenli bütün sistemler e, tekrarlı olarak kurgulandı. Herhangi bir komponentin bozulmasından dolayı bir kazaya gitmeyecek şekilde bütün sistemler de yedekli olarak yapıldı. Hava kazalarının yüzde elliden fazlası pilot hatalarından dolayı geliyor. O yüzden mümkün oldukça pilotları devreden çıkartmak istiyoruz. Çünkü İstanbul'un üzerinde, yani İstanbul'da muhtemelen on bin on beş bin adet AirCar'a ihtiyaç olacak. Birinci problem on bin on beş bin adet pilotu nereden bulacağız? Ki bu, bu havacılıkta bu rakamlar hiçbir zaman gözükmedi. Buraya çok ciddi bir yıkım geliyor havacılığa. E, o yüzden pilotları bulamayız. İki, hava trafiğini tehlikeye atmaya başlarız. O yüzden otonom sistemler gayet güzel çalışıyor. Biz de peşindeyiz.
Lokalden hiç bahsetmiyorum bile ama globaldeki rekabet nasıl?
Aslında rekabet yok.
Rakipler var mı?
Yok. Yani gökyüzüne baktığımızda bir uçan araba göremiyorsak rakip yoktur. Bir pazar yok. Herkes çalışıyor. Hiç kimse daha ciro yapmıyor. E, açıkçası hepimiz çalışıyoruz. E, kim başarılı bir ürüne gidecek onu göreceğiz. E, ondan sonra da çok büyük bir e, istek var. Yani hiçbirimiz, yani şu an sadece AirCar değil kırk tane de uçan araba firması olsa ve her bir senede bin tane daha üretse e, yine de daha fazla bir istek var. O yüzden iki bin elliye kadar bir rekabet olmayacak. Önümüz tamamen e, açık. E, konu biz ne zaman bunu servise alabileceğiz? Bunun için e, Türkiye olarak Regülasyon, e, yatırım alanında ne kadar bu işi gönüllü olacağız ve bunu gerçekleştireceğiz. Ve burada ürettiğimiz bu aracı e, sertifikasyonunu aldıktan sonra nasıl yurt dışına e, yollayacağız, orada da operasyonlara başlayacağız. Bütün konu bu. Rekabet olmayacaktır.
Eray, ben seni biraz merak ediyorum. Sonuçta bu araçların ortaya çıkması için ilk kıvılcım hayal kurmak. Ben de küçükken e, iki bin ellili, iki bin yüzlü böyle bilim kurgu filmleri olur ya, böyle uçan arabalar, böyle araç trafiği var. Sen hiç böyle şeyler hayal ediyor muydun? Yani nasıl bir insansın?
Yani aslında böyle şimdi çocukluğumda da çok böyle uçan arabaları hayal, yani tabii ki o çizgi filmlerle biz de büyüdük, jetgillerle büyüdük. Ee, konu teknolojiye inanıyor olmak. Ben çocukluğumdan beri teknoloji ve mühendisliğin içerisinde büyüdüm. Ee, ona yakın bir kafa tarzım var.
Hiç jetgillere ilham aldın mı?
Almadım. Yani jetgiller, <laughs> daha doğrusu uçan arabalar aslında bin dokuz yüz yirmiden beri hayali kurulan bir konu. Hatta geleceğin, e, gelecek geldi dediğimiz konulardan bir tanesi akıllı telefonlar, yüz yüze görüşmeler, e, uçan arabalar. E şimdi telefonlar geldi, işte internet, paylaşımlı insanların birbiriyle görüşebilmesi. En sonunda da uçan arabalar var. Biraz daha meşakkatli bir konu olduğu için biraz daha fazla zaman alıyor ama çok yakın, e, bir anda hayatımıza girecek. Ondan sonra da dünya hiç eskisi gibi olmayacak. Şu İstanbul trafiğinden kurtulacağız.
Bu aracın maliyeti tahmini ne kadardır? Yani bir aracın tabii ilk ürünler genelde ilk prototiplerin maliyeti otuz x, elli x olabiliyor da
Hedefimiz yüz bin doların altında e, aracı sağlayabilmek. E, servis sağlayıcısı olarak e, kullanmayı planlıyoruz. Ancak maliyetinin veya satış fiyatının e, yüz bin doların altında olması ve ileride de daha fazla volüm yarattığımız zaman daha da düşmesini bekliyoruz.
aslında senin müşterin bir nebze havayolu şirketleri ya da bu işi yapmak isteyen büyük şirketler olacaktır diye düşünüyorum.
Evet, havayolu şirketleri olabilir veya e, paylaşımlı mobil aplikasyonları kullanan servis sağlayıcılar olabilir. Biz servis sağlayıcı olarak insanlara hizmet verebiliriz. Şu an onları kurgulamak için biraz erken ama hava yollarının bu konuda çok ciddi talebi var yurt dışından diğer firmalara. Biz de buradan Türk Hava Yolları ve Pegasus'a da mesajımızı iletmiş olalım.
Buradan Ali abiye, Ali Sabancı'ya da selam olsun. Hani şimdiden bu projeye yatırım yaparsan gelecekte daha da yükseklere uçabilirsin.
Evet.
Biraz yatırımsız büyüdüm dedin ama daha sonrasında da tabii iş ortaklarıyla birlikte bu projeyi hayata geçirdin. Hiç yatırım almadın değil mi?
Softec firması ilk prototipi yapmamız için ve yazılımı geliştirmemiz için bir iş ortaklığı yaptık. İlk partnerimiz. Bu cihazı Renan Bey ile birlikte Nurus'ta yaptık. Kendisi bize destek oldu. Biliş...
Birazdan Renan abiyi de konuk edeceğiz.
Tamam. Ee, Renan Bey ile birlikte bu aracı çok müthiş kısa bir sürede çıkartabildik. Onun dışında da iş ortaklarımız var. İş ortakları ağımızda gitgide artıyor. İki sene önce kapısını çaldığımızda açmayan firmalar şimdi bizi arıyorlar. İşte ürünü ortaya koyduğunuz zaman biraz daha bu süreçler ilerliyor. Yatırım konusu Türkiye'de bir hayal kırıklığı maalesef. Bizim için de öyle oldu. Umarım o tarafta değişir.
Renan abi de zaten bambaşka bir örnek. O projeyi ilk götürdüğünde eminim en kolay ikna ettiğin insan Renan abidir.
Vallahi kendisi teklif etti. Melek gibi bir insan. Yani bizim burada olmamızı ve bu organizasyonu sağlamamıza ön ayak olan bir yer, kişilerden bir tanesi. Bilişim Vadisi de keza öyle her zaman arkamızda. Şu anlık bu şekilde ilerliyoruz.
Eray, çok teşekkürler egirişime konuk olduğun için. Umarım bir gün bunu göklerde göreceğiz ve eminim ve bunu da istiyorum. İlk test uçuşu yapan insanlardan biri olmak istiyorum. Videoda da sözünü alayım.
<laughs> Olur, olur tabii ki. Beklerim her zaman.
O zaman görüşürüz.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Şimdi bu projenin mimarlarından birisi diyeyim, Renan abiye geçelim. Evet, yanımda Nurus'un kurucusu sevgili Renan Gökyay var. Renan abim var.
<laughs> Sağ olun.
Abi, Eray'a inanmışsın ve bu projenin hayata geçmesi noktasında ki en büyük dokunuşu yapmışsın. Ne söylemek istersin?
Ya ben hiçbir şey yapmadım aslında yani. Biz sadece yani arabayı yaptık. Şimdi İlmi biliyorsun ben e, bir kere ülkeye çok inanıyorum. Yani çünkü geleceğim burada yani bir sanayici olarak da bütün yatırımlarım kardeşimle beraber, ailemle beraber bütün yatırımlarım zaten Türkiye'de. Dolayısıyla bu ülkenin çok büyük başarılarla yürümesi gerekiyor. Aslında benim çok takıldığım bir konu var. O takıldığım konu da hani e, bizden bir şey olmaz. Adamlar yapmış abi.
Başımıza icat çıkarma.
Yani o icat çıkarmadan geçtim artık yani. Hani bizden bir şey olmaza inanan, yani ben şimdi altmış yaşındayım. Ee, ve e, tam bir kaldı yani elli dokuz ama yani hani altmış sayılır. Ee, çünkü çok detay sevmem, yuvarlarım her şeyi. Bunun için yaklaşık yedi sene önce bir laboratuvar kurdum. Ve bu laboratuvarda da olmadık şeyler yapıyoruz. Biliyorsun, e, evet, TUSAŞ'ın uçaklarının da birçok uçağının prototipi bizde yapılıyor.
Fabrikanda gördüm.
Hürjet'in de prototipleri bizde yapıldı. İşte e, Türk Hava Yolları'nda uçan koltukların prototipleri bizde yapıldı. Onların e, economy class koltuklarının e, bazı development'ları e, bizde yapıldı. O kontratlı bir işti T S I'de.
Şimdi Renan abi sen böyle basit anlatıyorsun. Koltuk yapıldı diyorsun da koltuğun arkasında ben fabrikanı gezdiğimde gördüm. Bambaşka bir teknoloji var. Hani öyle iskeleti koyduk, minderi koyduk da koltuk olmuyor.
Ama şöyle, zaten koltuğu yapmıştı T S I. Yani T S I zaten koltuğun o seat base denen, bütün testlerden geçen, çarpışma testlerinden her şeyini yapmıştı. Bizim yaptığımız bir parça ergonomisine destek vermek, bir parça da işte farklı komponentlerini daha üretilebilir hale getirmek, daha kolay üretilebilir hale getirmek. O da çok iyi bir zamanlamaydı ve e, Türk Hava Yolları'nda bugün uçan koltuklar yerli üretilen koltuklar. Düşünebiliyor musun? Bütün o para Türkiye'de kalıyor. E, işte onu yapan bir metalci var, onu yapan bir alüminyumcu var, bir plastikçi var. O para böyle dönüyor orada. Anlatabildim mi? Yani Tanesi beş bin dolardan yurt dışına gitmesine göre yarı fiyatına ve Türkiye'de korkunç bir devinim sağlıyor. Ee,
Ama bu tür örneklerin çoğalması gerekiyor. Sadece bu abi seninle olacak bir iş değil. Hani bu kafanın yayılması gerekiyor.
Evet ama ben bunu çok özel bir yöntemle yapıyorum. Ee, burada birden fazla girişimin destekçisiyim biliyorsun. Burada bir de bir drone var.
Evet.
Dünyada e, geometrisini, hacmini tek değiştirebilen, gerçek uçabilen tek uçak burada şu anda. Bir, yine Zyron'un. Zyron da benim laboratuvarlarımda büyüdü. Ben bu şirketlere ortak olmuyorum. Yani gelin ben size ortak olayım da şunu yapayım diye bir deal'ım yok bu çocuklarla benim.
Yani bunu aslında biraz şey deniyor. Girişimcinin ilk etapta parası yok. Hani bunu fırsata çevirmiyorsun. Destek oluyorsun. İşte destek budur.
Evet, buna aslında dünya co-creation diyor. Ben de e, işbirlikçi Ar-Ge diyorum.
<laughs> İşbirlikçi Ar-Ge.
Yani aslında evet, evet işbirlikçi.
Güzel bir tebir.
Aslında tabir benim de değil. E, TÜBİTAK Başkanı Hasan Mandal'ın yani. Biliyorsun biz uydu da taşıyoruz. Yani bazı sistemleri yerleştirmeyi çok seviyoruz. Bunun için bir ekibim var benim. Ben onlara su samurları diyorum. Ee, bu uçaktan e, biz üç ay önce de e, kırk beş gün içerisinde Hürjet'in yenisini yaptık. Biliyorsun sen e, gördün onu. Şu an e, sergilenen, evet anlık bilgilendiriyorum seni.
Evet abi, beni anlık bilgilendiriyorsun. Ansızın gelen FaceTime'larla
Ansızın gelen FaceTime call'larıyla evet yapıyorum. Benim, benim çünkü WhatsApp'ım yok biliyorsun. Yani hiçbir sosyal medyada sadece LinkedIn kullanıyorum. Pınar Hanım e, tasarım koordinatörü buranın, biliyorsun, tanıyorsun. E, Serdar Bey başkanı. Dediler ki Industrial Design'da da sen bir e, coordination yapar mısın burada? Tamam, ne yapacağım? İşte bizim burada girişimlerimiz var, bakacaksın, destek olacaksın, mentörlük yapacaksın. Tamam dedim, yaparım. E, o tarihten beri de Eraylardan haberim var. E, uçtuklarını biliyorum biliyorsun. Birazdan e, bunun uçan bir prototipi, dört motorlu bir prototipi bir e, uçuş yapacak.
birazdan test olacak.
Bu insanlı olarak hazırladığımız prototip. E, Erayların artık hani çok şeydelerdi. E, ya artık bıraksak mı acaba? Yurt dışına mı gitsek falan filan. Ondan sonra dedim ya ne yapacağız? Araba bir tane yapmamız lazım son haliyle. E iyi, yaparız biz dedim. Nasıl abi dedim. E biz abi bir kere yani ikna olmak mümkün değil.
Nasıl ikna oldun?
Bunun bir tane prototipi.
Sen hayale ikna oldun.
Ben hayale ikna oldum, bir de şeyi biliyorum. Yani teknolojinin nasıl geliştiğini biliyorum. Biliyorsun
Çizim var mıydı peki? Çizimle geldiler mi?
arabanın kendisi vardı zaten. İlk yaptıkları prototip vardı ama aradan dört sene geçmiş.
İlk prototiple şimdiki arasında dağlar kadar fark var.
Anlatabiliyor muyum? Bir sürü şey değişmiş. Dağlar kadar fark vardı ama.
Onu anlatmaya çalıştım.
Evet, bir de software yazılmış, arkada bir sürü şey gelişmiş. Yani bütün bunların hepsi yapılmış vaziyette. Ekip oturmuş ama arabayı yapma inançları kaybolmuştu artık. Anlatabildim mi?
Düşünebiliyor musun? Yani hani burada milliyetçilik yapmak için söylemiyorum ama yani akıl ve mantık bir şey söylüyor. Yani bir eğer bir ırk on altı defa devlet kurduysa dünyanın en kıymetli topraklarında burada yani bu kadar kültürün bir araya geldiği bir topraklarda yaşıyorsa her şeyi yapar abi. Buna kendine inanacak çocuklar. Yani benim bütün derdim çocukları kendine inandırmak. O çocuklar kendilerine inanırlarsa e, e, standart girişimciler de onlara inanacaklar. Benimki gibi olmayanlar.
Evet.
Biliyorsun ben e, hani akılsız girişimci bile sayılabilirim. Anlatabildim mi?
Çılgın girişimci.
Evet. Çünkü yani
Fabrikanı gezdim abi. Mesela e, Nurus deyince akla genelde ne gelir? İşte masa, sandalye, koltuk gelir. Ben hatta Ankara fabrikasını gezdikten sonra şey demiştim. Yani bu işin mobilya tarafı yüzde onu falan sadece.
evet çok teknoloji geliştiriyoruz. Yani biz
İçeride çok çılgın şeyler var.
çılgın şeyler var. Tabii o çılgın şeyler senelerdir biliyorsun marangozluk birçok şeyin temeli. Yani oradan yetişen birçok şey var. Ee, bir de tabii biz dünyadaki en dikey entegre kuruluşuz. Ne demek? Yani her şeyi kendimiz yapıyoruz. Yani talaşlı imalatımız, kalıplarımız, plastiğimiz, her şeyi kendimiz yapıyoruz. Bu kadar çok şeyi kendimiz yapınca da çok çocuk yetiştiriyoruz. Yani biliyorsun çok eksenli tezgahlar yapıyoruz. Ee, bunları o kendi yaptığımız tezgahlarda işledik biz. Yani bu çok büyük bir güven, güç ve hani bunları yapan bir ekip oluşturuyorsun. O ekip başkalarını yetiştiriyor. O ekip başkalarını yetiştiriyor. Aslında bu şey Anadolu'nun eski ahilik geleneği, yani el vermek.
Evet.
Ve bu çocuklardan tek söz alıyorum. Siz de vakti gelince gençlere el vereceksiniz. Benim kazancım bu. Bu çocukları daha fazla, daha fazla, daha fazla e, cesaretlendirmek gerekiyor. Yani çünkü biliyorsun bir şeyi yapmak için duyu organlarının o şeye e, odaklanması gerekiyor. Sen bakıyorsun veya da kokluyorsun. Şey. Sonra bu beyne gidiyor. Bunun ne olduğu hakkında bir fikir veriyor beyin. Sonra bir yürek var. Bunu yapalım mı yapmayalım mı? Ne yapalım mı? Sonra bir de bir cesaret <laughs> dediğin şey var. O işte İzzet. Baba filminde bir sahne vardır. Bence Baba filminin en önemli repliklerinden biridir. Ee, Sonny'yi öldürüyorlar biliyorsun, büyük abiyi. Sonra küçük geliyor Al Pacino ee, ve e, işin içine girdikten sonra soruyor. Abimi kim öldürdü? Babanın cevabı da bak bakalım bizim yerimize kim geçecekse ve bu işten kim faydalandıysa odur. Şimdi bu bizim çocuklarımızın ilerleyememesi başka çocukların yerine geçmesi demekse buna dikkat etmek lazım. Bizim çocuklarımız bu işi yaparlar. Yeter ki onlara çaresizliği öğretmeyelim.
Onlara bu işi yapabileceklerini öğretmek gerekiyor. Her şeyi yapabilirler. Her şeyi yapabilirler. Yani bugün artık o benim çocukluğumdaki gibi bir ansiklopedi okuman falan gerekmiyor ya da bir yerde gidip yıllarca research yapman gerekmiyor. İnternet dediğin şey var ve e, kim ne derse desin iyi çalışıyor Türkiye'de. Bunlara yardım etmek gerekiyor. Şimdi biliyorsun benim e, yani en büyük merakım, hatta deliliğim üretim. Yani üretmek. Üretmek benim için her şey.
Manufacturing.
Manufacturing, üretebilmek. Yani, e, yani bilmek başka şey, üretebilmek başka şey. Dolayısıyla hani istediğin kadar kod yaz, ne yaparsan yap, İnsan olarak bizim bir sürü ihtiyacımız ve bunların üretilmesi gerekiyor. Bir sürü şeye ihtiyacımız var. Bunların üretilmesi, üstelik de bu ülkede üretilmesi gerekiyor. Dolayısıyla e, üretim yapan girişimlere daha farklı gözle bakmamız gerekiyor. Yani tabii ki application'lar, data mining, bitcoin'ler falan filan ama yani oraya yatan paranın onda biri üretime yatsa ve buna sevdalı çocuklara gelse emin ol dünya değişir.
Renan abi çok teşekkürler konuk olduğun için. Bakalım iki bin yirmi üçte ilk test uçuşu yapılacak. Bununla ilgili son cümleni alayım.
Ee, şöyle, e, tabii ben ne yönetimindeyim ne e, bir şeyim var, e, bir dahilim var.
Sen manufacturing tarafındasın.
Ben manufacturing tarafındayım.
Nupa'dan çok kısa bir bahseder misin?
E, Nupa yine dedemin ismiyle başlıyor. Nurettin Usta. Bu Advanced Production. Production of Advanced Machinery and Advanced Material. Yani bu ileri teknoloji üretimlerle ilgili. Biliyorsun biz makineler falan da yapıyoruz. Bütün bu içerideki teknoloji girişimlerini, yani Nurus'un içindeki teknoloji girişimlerini şimdi Nupa'ya dışarıya çıkarttık. Ona dev bir Co-Creation Center yapıyoruz.
Bununla ilgili de seninle abi ayrı bir Ankara'da içerik üretelim. Anlaştık. O zaman görüşürüz abi.
Görüşürüz.